Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir şey açacağız. Ama buna bayılacaksınız. Durun şöyle göstereyim. Şimdi yandaki en istediğim bebek. Şimdi göstereceğim. Şunu istiyorum ben en çok, şu moru. Şimdi sihirlerimle onu bir getireceğim. Zaten getirmeme gerek yok. Ben önceden sihirlerimle getirdim. Şimdi kamerayı tutmak şöyle zor oluyor. O yüzden ben bunu bir yere sabitleyeceğim. Çünkü bir elle yapmak istemiyorum. Açmak istemiyorum. Şimdi açacağım. Bunu açıyoruz. Sürprizde bir şey var. Elimde aldırdım sürprizi arkadaşlar direkt. Şunun tatlılığına bakın. Nasıl bebeğiniz. Oha, bunu ben koparttım diyecek. Ama şunun tatlılığına bakın. Her şey çok güzel. Üretimi çıkartalım. Onu da çıkarttık. Böyle biraz. Onun bile kanatları. Son olarak biberonu kaldı. Bu ne yapıyormuş? Tuvaletine oturabiliyor. Aa, parmağını emiyor. Bir dakika. Bakalım emiyor mu? Yalan mı? Yalan değil. Emiyor. Tamam, sütünü içirmeye deneyelim. Şu. Ağzına koydum. İçiyor. Şimdi de tuvaletine oturtturalım. Oturuyor. Evet, bence bu video çok güzel oldu. Hepinize bay bay.